Yoksa mı? Benim kameranın ortama giriş.
Ana çok tatlı. Merhaba.
<clears throat> Bugün günlerden on altı Mart iki bin yirmi beş yarışma günü. Aynen.
Ankara İl Yarışması.
Aynen. Biraz şöyle ortalığı çekelim. Hazırlıklar son gaz devam ediyor.
Ecna.
Bizim müthiş etekler. Makyaj istasyonu. Hummalı çalışmalar. Saç örmeceler. Saç örmeceler. Ay ne kadar seksiyim ya. Bayağı iyiyim bu arada. Merza Kingo.
Burada bir makyaj. Makyajlanma. Poz kesiyorum aynı zamanda.
Tam seni yuvarlığa denk getiriyorum şu an. <laughs> Dün akşam <clears throat> biraz ağladığımız için gözler şiş. Korktum. Boş değiliz, video çekiyoruz. Biz de boş değiliz yani.
Biz de Vallahi bak dikiş verin.
Biz de deriniz hani.
Dikiş almak istemiyorsan söyle.
Ay yok. Örgü örelim hemen.
Başlık dikilecek de. Şu Gülbahar'ın boyu ne yapacağız ya?
Tamam canım gel. Benim de belim ince mi?
Kocaman. Neyse bak.
Niye söylemedin? Ay senin de belin ince kızım.
Pervin King.
Şu boşlukta kullan, tamam mı?
Hmm.
Evet.
Eee sıramı kaçırmışım. Hiç çağırmıyorsunuz beni. Sırada ben vardım. Ha, uydurma, ben yukarıda aldım sıramı.
Kavga. Uydurma. Kavga.
<laughs> Uydurma salak. Ben aldım sıramı.
Sana diyor uydurma diye. Ben yok muyum sırada?
Ben yukarıda aldım sıramı.
Ha.
O bitince beni alın.
Tamam.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bugün Ankara İl Yarışması'nda e, TÜHOT iki ekibiyle yarışmalar <laughs> olacak.
Heyecanlı mısınız Deniz Hanım?
Sen cansın? Heyecanlı değilim. Abi bir uyan artık ya. <laughs> Kanzi ne yapıyorsun?
Kanka bu tiple çek.
<laughs>
Kanka aynasız. Aynasız yapıyor.
Ha, öyleli.
Biz böyle.
Yetenek. Gözler fenasal olmuş. Çok iyi, çok iyi. Neyse işte bugün hem Van hem de Burdur'la beraber yarışmaya giriyoruz arkadaşlar. Ee, çok heyecanlı değiliz ama heyecanlıyız. Öyle. Bantlar çekilmiş, rujlar sürülmüş.
Abartmış mıyız kapatıcı işini?
Çok iyi olmuş bu arada.
Gerçekten mi? Oha çok olmuş.
Bence sen böyle çık.
Değil mi?
Bence bayağı gözler <laughs> şişmiş yalnız.
Korkan jüri. Jüri korkan.
Herkesin gözleri şişmiş. Yeter bu kadar. Hafızamız doldu. <laughs>